Sonic. Merhaba. Merhaba Hamza. <coughs> Selam. Merhaba abla mı? Oradan bakınca abla gibi mi durayım gerçi? Yani sana abla gibi mi geldim kanka? Sayın Mustafa. Abla gibi mi görünüyor? Abla değil. Oha, şöyle. Hiçbir şey. Bugün de beyaz gözlük. Bugün de böyle. Çok özür dilerim. Hiç önemli değil. Mahsuru yok. Bana düşünce eleştirmeni İkbal diyebilirsin. Amca niye gözlük takıyorsun? Öyle canım gözlük takmak istiyor. Biraz marjinal bir hava. Yani aslında ondan dolayı değil de ekrana çok bakınca gözüm ağrıyor. Gözüm bazen yanıyor. O yüzden gözlük kullanıyorum. Bazı zamanlar. Her zaman değil. Bazı zamanlar. <coughs> Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Boynundaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Ha. <laughs> Boynundaki sepetin ben olayım hamali ben olayım hamali ben olayım ha. Bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü. Evet, şimdi ne yapacaktık? Kabul ediyoruz, tamam, okey. Yes. Yes diyorum. Oha. Şuş. Neyse. Tamam, okey. 5.30. Ben yardımcı yapsan hiç kimse yok şu an. Boş ver, yardımcı olma. Yardımcı olup ne yapacaksın? Saçım bozuldu. Zor zoruna yapmıştım. Saçımı yaparken zorlanıyorum çünkü tarak kullanmadığım için tarağa karşıyım falan. Tarağa karşı değil mesela, tarağa üşeniyorum. Gözlük takmayacağım, vazgeçtim. Belki sonra takarım. Gözüne gözlükten başka bir şey takma. Şimdi 5.45 5.45 11 15 5.30 11 15 desek. 5 6.30 7.30 8. Elif Naz. İkbal nasıl daha önce gelmiş ama ben hatırlamıyorum. Açıkçası çok hatırlayamadım. Yalan olmaz. Kaç yaşındasın Elif Naz? Nereden geliyorsun? 11 15 2. Bir dakika. Dur. Bir dakika dur. Hah. Tamam. Ne yapacağım? Aynen. Yok, pardon. Seçtik. Tamam. Tamam. 23 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum ve saçım siyah. Siyaha boyadı. Annem daha önce. 23 yaşındasın. Antalya'da yaşıyorsun. Ve saçım siyah. Boyadı annem. Şu an saçın siyah mı? Anlamadım o kısmı. Niye bu bilgiyi verdin anlamadım ama neyse. Şimdi 11, 15, 12, 13 desek. Rahat. 13. Oha yani. Neyse. Velev ki 13, 55, 15, 13. Tamam. 15, 15, 30'da.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 30, 10,5 saat, hemen hemen 10 saat. Okey, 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 okey. Ne yapıyorsun? Ne anlamadım. Hiçbir şey anlamadım yazdığından, neyse. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzü. Yes kanka, yes. Ha, aynen. Bir dakika şöyle yapsak. Yok, tarihi değiştir. Okey. Tamam. Ara bakalım. Onun arabası var. Özel mi özel? 91 dakika. Hemen hemen aynı. Saat kaçta? Ha doğru. Neyse. Bir hesap vereceğim, ona yazar mısın lütfen şimdi? Instagram kullanmıyorum ama ne için anlamadım Elif Naz. <coughs> Yani. Hangi ha, pardon. Pardon, pardon, pardon. 28 olacak kanka. Ara. Evet, şimdi oldu. Güzel, benzermiş zaten. TikTok bir ara vardı ama dondurdum mu, sildim mi hatırlamıyorum inan. Bayağıdır açmadım. Yunus Emre ne alaka?
O ne? İnternet dondu. Arkadaşlar pardon, bir an yayın gitmiş galiba. Problem yok şu an. 11 90. Gayet iyi. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim you. You derken sanki İngilizce'deki you gibi oldu biraz. Sen arada sırada uğra bana, vardayım diye neydi o şarkının sözleri? O vardayım sözleri. İnternet mi gitmiş be? Hay internetine. Çıkartak yaptık herhalde, birazdan düzelir. Şu an yayında kaç kişi görünüyor? 5. Işığı kapatsam nasıl olur? Nasıl oldu? Güzel. Çok iyi. Bence gayet iyi. Bir ışıklandırma sistemi olmamasına rağmen. Çok iyi valla. Mükemmel. Hatta diğer o şeyi bile getirmeme gerek kalmadı. Niye böyle? İçerisi karanlık aslında ama. Bilgisayarın ışığı yeterli geldi demek. Kanka artık gel diyorum kanka, gel internet. Gel. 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 Geldin mi? Geldin evet. Hovardayım sözlerim. Sen nerede? Yok. Bu değildi ya. Yo bu aynı. Sen arada sırada uğra bana. Hovardayım diye kıyma bana. Sonra neydi? Ha. Fikri firardayım uyma bana. Oyuna gelme aman aman aman. Emel Müftüoğlu söylüyormuş. Ay bu kadın oyuncu değil mi ya? Hem oyuncu hem şarkıcı demek. Emel Müftüoğlu. Kaç yaşındaymış bu kadın? 64 mü? Oo. Çok iyi. Çok iyi. Biraz saç düzeltmece. Bence güzel. Bence de. Kendi kendime onaylama şeklim. YouTube'un kendi parlaklığını yapınca nasıl oluyordu? Işıklandırma diyelim. Sanki kötü oldu gibi. Bir efekt kattı ya. Efekte ihtiyaç yok. No effect arkadaşlar. No effect. Efekte karşıyım.com. Efekt kullanmıyorum. Sevmiyorum.
Neden yorum gelmiyor? Yorumlarda bir sıkıntı mı oldu acaba? Yok diyelim. Şimdi tüm mesajlar diyelim. Hah, düzeldi galiba. Kızma bana lütfen. Sana bir şey diyeceğim lütfen şimdi. Elif Naz ne diyeceksin? Şu an gördüm yorumları. Evet. Elif Naz. Dinliyorum. Arkadaş olarak seni çok seviyorum. Evet. Olabilir. Allah razı olsun. Aşabildin mi o şarkı? Hangi şarkıyı? Böyle güzelsin. Hep böyle kal olur mu? Aklına ne gelirse hep yap olur mu? <coughs> İyi ki varsın, bir de çok komiksin, <laughs> gülerim. Teşekkürler, eyvallah, sağ ol. Komik bir insanımdır vesselam. Vesselam ne alaka bilmiyorum. Böyle denk geldi. Şu kamera. İşte iPhone'um yok arkadaşlar benim. iPhone olsaydı. iPhone çok pahalı. Gerçi şöyle ya, diğer kamerası kaliteli telefonlar da mevcuttur muhtemelen de. Benim kamera çok iyi değil. Maalesef. Bu kadar oluyor yani, yapacak bir şey yok. İnsanın kalbi güzel olsun. Kalp. Neresiydi? Atmıyor. Sol muydu? Sağ değildir. Sol. Kurşun yedim sol yanımdan şarkısı vardı. Sol o zaman. Atmıyor gibi ya. Atıyor mu? Neyse, yaşıyorum zaten, önemli değil. Ne kadar yaşamak denirse falan. Öyle işte. <coughs> Elif Naz, ne haber? Nasıl gidiyor? Şu an yayında bir sen var <laughs> sanırım. O yüzden seninle muhabbet ediyoruz. Sakalımı kestim. Çok iyi oldu. Sakalımı kesince bir rahatladım. Osman rahat durmuyor. Olabilir. Allah yarabbim ya Resulallah. Öyle işte. <laughs> Bu bilgiyi verdiğin için teşekkürler. Funny money. TikTok hesabın var senin biliyorum ama. Valla Elif Naz olabilir dedim ya, açmıştım zaten bir ara ama dondurdum mu? Halen açık mı bilmiyorum. Yani. Müziksever kanka selam, ne haber? Müziksever. Nasıl gidiyor hayat? Merhaba, nasıl gidiyor araba? Çok, çok komik bir cümle değil mi? İyiyim senden. Ben de normal şükür. Sevgilimden ayrıldım. Barışmayacağım yeter artık. Öyle mutlu olacaksan barışma yani, ne diyeyim. Kısmet. Neden hayvan gibi esniyorum ben ya? Müziksever bugün farkındaysan yayını bayağı erken açtım. <laughs> Gitgide bayağı erken açıyorum. Bugün böyle bir duş aldım işten gelince. Sakal tıraşı oldum. Sakal tıraşı olduktan sonra böyle yüzüm bir güzel geldi. Dedim neden yayın açmıyorum? Çok mantıklı bir sebep değil mi? Yetimhane. Değişik bir isim. <laughs> Merhaba. Hoş geldin. Aa, dün mü oğlum? Hayırlı olsun. Müziksever.
Abi gay misin? Yo. Moğolistan'ın ne? O nasıl bir köy ismi ya? Aleykümselam. Abi LPG misin? LPG lütfen peşimden gel. Tamam o zaman rahatlıkla bakabilirim. Bakabilirsin. Mahmut yayını Antep'in ilçesinden açmaktayım. Antep'in ilçesinde yaşıyorum Sayın Mahmut. Aynen Hamza, evet o anlama <laughs> geliyor. Hamza aslında yaşın gereği ben sen ve senin yaşıtlarının YouTube'da durmasını çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü burada insanlar çok değişik sorular sorabiliyorlar. O yüzden bence YouTube'da bulunmamalısın. Özellikle bu yayında yani. Bence bulunma. Hayır futbol dünyası. Öyle bir şey yapamam kanka. Neden öyle bir şey yapayım? Abi mod yapar mısın? Hayalim lütfen. Herkes de var. Lütfen. Herkes de var. Hiç kimse yapmadı. Hayır. <laughs> Abi adının anlamı nedir? Adımın anlamı bahtı açık, yüksek makam, mevki diye biliyorum.
Ben seni burada korumaya... Abi sence korumaya imkanım şeyin var mı? İhtiyacın var mı? Zaten burada amacım hani yayında olma demekteki amacım yani buranın ortamı gerçekten kötü. Hani evet, yayınımı izleyenler arasında 15, 16, 14 belki daha küçük insanlar var ama yani gerçekten çok kötü yorumlar geliyor. O yüzden bu kötü yorumları görmemen adına diyorum yani. O yüzden diyorum. Bence farklı daha doğrusu YouTube'da yani yayın izlemeni önermem yaş olarak. YouTube'da izlenecek birçok daha güzel içerik var. Çizgi filmler var mesela. Çizgi dizi falan. Çizgi dizi. Birer öyle bir şeyler vardı. Yorumumu niye okumuyorsun? Yorumunu neden okumalıyım peki? Bir de bu açıdan konuşmalıyız. Sayın futbol dünyası. Kurtlar Vadisi Pusu. 162. bölüm yüksek görüntü kalitesi. Bu ne ya? <laughs> Çok merak ettim. Size yüksek görüntü kalitesi mi? Oha, bu YouTube'daki görüntü şeysi bayağı bir değişmiş bu arada. Bakalım hele ne kadar iyiymiş. Ya olabilir. Okulda daha kötü kelimeler kullanıyor olabilirler ama yine de burada da kötü kelimeler var. Futbol dünyasını engelleyelim. Engelledik futbol dünyası. Bye bye. <laughs> Aynen abi, yani saçma şeyler yazıyor. Sonra diyor ki niye yorum okumuyorsun? Abi yani senin yazdığın saçma şeyleri neden okuyayım? Bir de bu açıdan bak. Ya insan var ya bak. Yaşı küçük olduğu buradan belli. İnsan birazcık bir empatiye var. Bir empati yeteneği olur ya. Tamam mı yani? Bir empati yeteneği olur, der ki ya kardeşim ben buna böyle yorum yazıyorum ama ben yayın yapsam bana böyle yorum yapılmasını ister miydim diye bir sormalı yani. Bir düşünmeli ya. Abi ne işten uğraşıyoruz?
Ya işimle ilgili pek konuşmuyorum. Masa başı çalışıyorum öyle. Hafta içi. Öyle. Birazcık da şöyle yan oturayım. Allah ya Rabbi. Yayında şu an 4 kişi görünüyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz yani. Batuhan Emir aleykümselam. Amca kaç kişi var? 2 görünüyor şu an. Bugün de evden çıkasım yok. Bugün de evden çıkasım yok. Bugün de evden çıkasım yok. Telefonu açasım yok. Bugün de evden çıkasım yok. Telefonu açasım yok. Bugün de evden çıkasım yok. Telefonu açasım yok. Rakımız var içesim yok. Bugün de evden çıkasım yok. Tencere şarkısı da tencere şarkısı mı? Hiç duymadım. O kim? Şarkıya kim sorusunu soruyorum. Müziksever görüşürüz. Benim de bir uykum var aslında. Ya bir kapatacağım muhtemelen. Öylesine açtım. Belki akşam yine açarım.
Hiç duymadım o şarkıyı. Tencere tencere. <laughs> Hiç duymadım. Neyse. Yayını kapatalım. Görüşürüz. Ben görüşürüz deyince hemen yayın kapanıyor. Benim bir kapatmam lazım. Kapatma tuşuna basmam lazım falan. Bay bay arkadaşlar.